Çocuğumuza hitap ederken nasıl hitap ederiz? Bazı takma isimler olur değil mi? Canım oğlum, sevgili kızım ya da başka şeyler. Kaçırdığımız nokta var burada onlara hitap ederken. Çünkü onları küçük çocuk yerine koyuyoruz ve önemsemiyoruz. Halbuki çocuklara hanımefendi ya da beyefendi diye hitap ettiğimizde çocuklar bir ciddiyete giriyor. Kendini önemsiyor. Kendini adam yerine koyuyor. Ben de bir bireyim diyor. Onun için çocuklarımıza hitap ederken hanım ve bey diye hitap edelim. Ali Bey, Ayşe Hanım. Onlara hanım ve bey diye hitap ettiğimizde onların da davranışlarının değiştiğini göreceksiniz. Tabii şimdi çocuklar alışık olmadıkları için ilk hitabımızda farklı anlayabilirler. Ama sonra alışacaklar. Çünkü hanımefendi ve beyefendi demek yetenekli, vasıflı, becerikli yani donanımlı demek. Her yönlü donanımlı demek. Burayı da unutmayalım lütfen.